Aleyhisselam'ı gönder ya Allah'ım. Mehdi Aleyhisselam'ı gönder Allah'ım. Adaletin sağlanması için, tüm dünyada adaletin sağlanması için, mazlumların kurtuluşu için, Myanmarlı, Sudanlı, Doğu Türkistanlı, Kırımlı. Senin gibi bir güzel ömrümde göremem ki, senin gibi bir dilber ömrümce sevemem ki. Abayı yakmışım sana, yolumdan dönemem ki. Abayı yakmışım sana, yolumdan dönemem ki.
Ne güzel gözlerin var, neşeli sözlerin var.
Adaletin gelmesi için, tüm dünyaya mazlumlara adaletin gelmesi için. Sevmek aklımda yokken aklıma düşürdün yar. Sevmeyi bilmez iken aklıma düşürdün yar. Aklıma düşürdün yar. Sevgiler, selamlar. Polatlı Ankara'dan.